Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere iki güzel fonksiyon sorusu seçtim. Ee, arkadaşlar bakın sorulara nasıl farklı gözlerle yaklaşırız, nasıl farklı bakış açıları kazanırız? Onları kazandırmak istiyorum aslında bu iki soruyla sizlere. Haydi gelin sorularımızı okuyup çözmeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar sorularımız Eksen Yayınlarından. Gerçel sayılarda tanımlı fx eşittir mutlak x artı on bir eksi mutlak x eksi elli fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı değer vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda sakın tablo yapıp da farklı durumları incelemeyelim. Mutlak değerlerden kurtulmaya çalışmayalım. Ne yapalım? Bu verilen fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışalım. Oralardan bakalım neler elde edebiliyoruz görelim. Çünkü eğer öyle yaparsanız sorunun çözümü on beş saniyeye inebiliyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Bakın koordinat eksenlerimizi çizdik. Bakın bunların grafiği de nasıl çiziliyor? Şimdi bir kere şunu biliyor olmamız lazım. İki tane mutlak değer varsa, aralarında eksi işareti varsa arkadaşlar bunun grafiği bir Z grafiği belirtir. Eğer bunları bilmiyorsak grafik part bir ve grafik part iki videolarımı kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Diyelim arkadaşlar bakın şimdi. Ben o zaman bunun bir Z grafiği olduğunu biliyorum. Bakın buradaki kritik noktalarımızı ilk önce bulalım. Buradaki kritik noktamız eksi on bir, buradaki elli. Hemen ne yapıyorduk? Burada eksi on bir ile burada elliyi işaretliyorduk. Sırasıyla elli koyalım. Bakın elli burayı sıfır yaptı. elli koydum. elli koyduğumda fonksiyonun sonucu altmış bir değerine gitti. Burası altmış bir. Daha sonra arkadaşlar eksi on bir koyalım. Eksi on bir burayı sıfırladı. Eksi on bir eksi elli daha ne yaptı arkadaşlar? Eksi altmış bir altmış bir diye çıktı. Önünde bir daha eksi var. Burası da ne geldi? Eksi altmış bire gitti. Eksi on bir yazdığında. Zaten arkadaşlar ben bunun eğer Z grafiği olduğunu biliyorsam burası altmış bir geldiyse burası kesinlikle bunun ters işaretisi gelmek zorundadır. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım? Bu iki noktayı birleştireceğim. Z harfi olacak şekilde şu şekilde ilerlettim. Ben grafiğimi çizdim. Şimdi diyor ki bu grafiğin alabileceği kaç farklı tam sayı değer vardır? Bakıyorsunuz arkadaşlar bu grafikte gidebildiği maksimum yer altmış bir, gidebildiği minimum yer eksi altmış bir. E bakıyorsunuz sürekli bir şekilde ilerlediği için eksi altmış bir ile artı altmış bir arasında tüm değerleri alabiliyor. E altmış bir tane pozitif, altmış bir tane negatif, bir tane de sıfır alabiliyor arkadaşlar. Yani altmış bir, altmış bir, yüz yirmi iki, sıfırdan dolayı cevabımız yüz yirmi üç geldi. Gördüğünüz gibi grafik çizerek soruyu tak diye çözdük. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza geçeceğiz. Diğer sorumuz da buralarda bir yerlerdeydi. Şimdi sayfamızı biraz küçültürsek e, sorumuzu bulacağız. Evet bakın arkadaşlar on dördüncü sorudayız. on dördüncü soruyu çözmek istiyorum. Şimdi biraz daha aşağıya inelim. Bakın şimdi inemedik, her nedense inemedik çünkü çok küçülttük.
Hemen arkadaşlar bakın. İnanın nerelere gittiğimi ben de bilmiyorum. Umarım doğru yerdeyizdir. Bakıyoruz. Doğru yerde miyiz? Doğru yerde değiliz. Çünkü bir önceki testte kalmış. Bu arada gelmişken şuradaki onuncu soruyu da en kısa sürede çözeceğim. Çözen olursa da helal olsun. Çok zor bir sorudur arkadaşlar bu onuncu soru. Şimdi her neyse biz arkadaşlar görevimize geri dönelim. Görevimiz on dördüncü soruyu çözmekti. on dördüncü soruyu açtım. Birazcık da yakınlaştıralım. Hatta yakınlaştırmadan artık direkt çözebiliriz. Soruyu okuyoruz. X kare eksi e üzeri x eşittir bir denkleminin kaç farklı gerçel kökü vardır? Arkadaşlar bakın bu tarz durumlarda e, yani bu ikinci dereceden bir denklem olmadığı için, hatta sadece üstel bir fonksiyon da olmadığı için ne yapamayız? X'i direkt olarak bulamayız. Ama ne yapabiliriz arkadaşlar? De, ne dedik? Grafik çizersek çok rahat görebiliriz dedik. Hemen grafik çizelim. Bakın e üzeri x'i, çünkü ben buranın grafiğini çizemem. Ama ben bunu sağ tarafa atarsam hem x karenin grafiğini çizebilirim hem de bir artı e üzeri x'in grafiğini çizebilirim. Dediğim şeyi yapıyorum. Bakın x karenin grafiğini çizdim. Tamam mıyız? Bu x karenin grafiği. E üzeri x'in grafiğini biliyor muyuz arkadaşlar? Na- nasıl bir grafikti? Üstel fonksiyondu kendisi. Şöyle bir grafikti ve y eksenini birde kesiyordu. Ben bunu bir ile toplarsam bu kestiği nokta aslında kaç olacak? iki. O zaman o şekilde bir ne yapalım? Grafik çizelim. ikide kesti. Bakın ikinci çizdiğim grafik bir artı e üzeri x'in grafiği. İlk çizdiğim grafik x karenin grafiği. Bakıyorsunuz kaç farklı noktada kesişmişler? iki. O zaman arkadaşlar bu denklemi sağlayan iki farklı gerçel kök bulabiliriz diyebiliriz. Ve soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Umarım bu çözümler sizlere bir şeyler katmıştır. Tekrardan diyoruz, bu çözdüğümüz sorular arkadaşlar daha fragman. Sene boyunca takipte kalın diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın, hoşça kalın.